Merhabalar herkese. Sağlıklı yaşam uğruna yollara düştük. Güneşli bir günde güzel bir havada Üsküdar'dayız. Şimdi restoranda yetkililerle de konuştuk. Misafirler arasında en sağlıklı seçimi yapan masayı tespit edip hesabını biz ödeyeceğiz. Hadi bakalım. Bütün masaları tek tek kontrol ettik ve 52 numaralı masanın şu anda burada en sağlıklı seçimi yaptığını gördük. Şimdi hep birlikte gidip bu güzel haberi onlara verelim. Afiyet olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Bugün şu anda buradaki en sağlıklı seçimi yapan masa siz olduğunuz için bugün hesap bizden. Sağlıklı seçim yapan siz olduğunuz için bugün hesap bizden, o yüzden. Bütün masalara baktık. Bunca masanın arasındaki en iyi masa sizindi. O yüzden bugün hesap ödemeyeceksiniz. <laughs> Bu insanları bir şekilde sağlıklı yemeğe teşvik etmek için başlattığımız bir hareket. Siz de bunun başlangıcı oldunuz, bir parçası oldunuz.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Asıl biz teşekkür ediyoruz. Güzel güzel seçimler yapmanıza devam etmenizi diliyoruz.
Eyvallah. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.